Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bir tane daha bir bina yapacağız. Şuradan ışınlanacağız hemen. Kısalım. Şimdi şimdi gidiyoruz oraya ileriye. En ileriye gidiyoruz. Gidiyoruz en ileriye. Bağışık Tofila gidiyor. Bize söylüyor. Biz de geri döneceğiz. Köye dönüş diyor. Sen çok kayboldun diyor, öyle diyor. Gidelim. Bir at da olsa daha iyi olur. Neyse. Gidiyoruz hadi. Aha. Seyahat etsem olur mu hepten? Seyahat etsem olur. Teleport sıfır oldu. <clears throat> Işınlanamayız. School bus yapacağız şimdi. Okul otobüsü yapacağız. Okul otobüsü yapıyoruz arkadaşlar hemen. Okul otobüsü olsun. Yapıyoruz hemen okul otobüsü. Yapamadık şu an. Yapıyoruz ama. School, school bus, school bus yapıyoruz. Okul otobüsü demek, zaten söylemiştim onu. Ben biliyordum yapmayı hemen de. otuz elmasımız kaldı bizim. Yok, elmas denmez ona. Zümrüt denir. Yani zümrüt. Zümrüt. Zümrüt deniyor ona. İn buradan. İn buradan. Yaptım. Bitti.
Bunlar da kapıları var. Bunlar kapı. Şu an açılmaz, öyle yapmışlar. Bu da hava ızgar ızgarası bu da. Şimdi güzel oldu baya. O, o ışık mı? Işık sandım ben. Galiba. Ben teleport da yapsak daha iyi olurdu. İçinde ışınlansam. Kapı açılmaz ki. Yapamayız. Teleport yapayım en iyisi. En iyisi ben teleport. Şimdi tekrar yapacağız bunu. Şimdi çıkıyoruz. Hızlı. Tekrar buradan gidiyoruz. Bir yere ışınlanacağız. Bir tane daha bina yapacağım. Üç tane bina yapacağım. Dört tane bina yapacağım. Yeterli. O zaman. En iyisi gidiyorum oraya. En iyisi. Şimdi bu kuleye teleport tane şey aldık. Bir tane satın aldık teleport. Watchtower'a bakalım. Bayağı da güzel Watchtower. Nereye gidiyoruz? Bak şimdi burada sesi duyuyor. Şimdi başka bina yapmaya gidiyoruz. Şimdi Stone Hut yapacağız. Bir tane aldık. Yapıyoruz bunu şimdi. Yaptım. Bitti. Yaptık, içine lamba ekleyeceğiz. Bunu ekleyeceğiz. Tane satın aldım.
Evet arkadaşlar, bugün ee, bugün binayı iki tane yaptık. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar olsun. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.